Değerli arkadaşlar merhabalar. Çekişmeli konulara yine hoş geldiniz. Bayağı arayı açtık ama yine birlikteyiz. Şimdi bugün aslında biraz da farklı bir konuya girmek istiyorum. Geçenlerde bana biri yazdı, dedi ki işte Can abi şu kripto paralar nasıl, yani caiz midir değil midir? Bizler Mesih imanlısı olarak gerçekten bu gibi şeylere yatırım yapalım mı yoksa günah mı oluyor? Önemli bir soru bu aslında. Hani normal teknoloji sürekli değişiyor. Yine de Rabbin sözü bu konuda bize yol gösteriyor mu? Kesinlikle. Bu konuda bize çok önemli bir takım prensipler verecektir. Tabii kripto paralar günümüzde yeni bir şey. Birçoğumuz belki daha yeni yeni öğreniyoruz. Ben şahsen henüz bu konuda çok böyle kendimi geliştirmiş değilim. Ve biraz da çekimser bir pozisyondayım açıkçası. Kripto paralar günahtır diyemem tabii ki. Çünkü henüz tam olarak ne olduğu belki belli değil. Zaman içerisinde bu kendini gösterecektir. Bazı tabii ki artıları var, eksileri de var. Artıları ne olabilir? Mesela artık masrafsız transfer yapılabilir. Bankaya gerek kalmadan insanlar aralarında direktmen böyle bir bağlantı kurulup bir transfer yapılabilir. Bu bir yönden güzeldir aslında. Aynı zamanda artık bağımsız oluyor bu iş. Yani devletlerden de büyük artık kapitalist düzenlerden bağımsız bir tür direkt bağlantı kurulabiliyor. Biraz daha şeffaf sanki gösteriyor. Diğer bir artısı daha belki güvenilir geliyor insanlara. Hani çünkü insanlar kendileri artık bu işi yapıyor ve gizlilik artık prensibi esastır bunda. Yani kimse kim olduğunu ya da ne yaptığını belki orada bir bankaya ya da başkasına ya da bir devlette göstermek zorunda değildir. Bunlar tabii ki güzel bir artı gibi görünse de bunun tabii ki öbür tarafları da vardır. Bunun eksileri de vardır. Gizlilikle beraber, bununla beraber daha nice kara işler de, para aklamalar ve benzer işler de dönebilir ki bunlara çok rastlanıyor. Aynı zamanda bir kontrol mekanizması olmadığı için yani kimin ne yaptığı belli değil aslında. Ve de mesela bir insan dolandırılırsa kim gelip onu savunacaktır? Hangi mahkemeye başvurabileceksin? Sonuçta bireysel bir iş olduğu için kimse de orada mağdurun yanına çıkamaz ve aynı zamanda değerler çok da değişken olduğu için yani bir anda insan her şeyini kaybedebiliyor. Ve bu tabii ki bunun eksiği. Tabii bunun üzerinde belki daha çok konuşabiliriz ama benim işim para işlerinden ya da hani kripto paralarından ziyade benim için önemli olan kutsal kitabın bu konu üzerinde ne dediği. Yani bu yeni bir şey değil aslında bakarsınız. Yani parasal işler ezelden beri vardır. Ve İncil'e baktığımız zaman aslında İsa Mesih'in en çok değindiği konuların arasında ilk sıralarda para vardır. İsa çok paraya ve para konularının, maddi konularına değinmiştir. Neden? Çünkü bu hayatımızın çok önemli bir yerini tutuyor. O bir gerçek. Yani birçoğumuz haftanın 6 günü para kazanmak için çalışıyoruz ve işte ihtiyaçlarımızı bu şekilde karşılıyoruz. Para bu anlamda önemli bizim için ama Kutsal Kitap bu konuda ne diyor? Aslında İsa Mesih bu konuda çok böyle güzel uyarılar söylemiştir, vermiştir. Bir tanesi mesela Luka, daha geçen gün okudum. Luka 12. bölümünde şöyle ilginç bir hikaye anlatıyor İsa Mesih. Luka 12. bölüm ve 13. ayet şöyle bir ayet geçiyor. Diyor ki, kalabalığın içinden biri İsa'ya, öğretmenim kardeşime söyle de mirası benimle paylaşsın dedi. Yani belli ki iki kardeş arasında bir olay vardı. Yani benim çocuklarım arasında bir tartışma olduğu zaman her zaman birileri gelir derdi işte baba işte ona bir şey söylesene. <laughs> Sanki bana düşüyor sürekli olarak. İsa'ya da öyle geldiler. Maddi bir konu üzerinden onun böyle hakim yargıç olmasını istediler. İsa'nın cevabı çok ilginç. İsa ona şöyle karşılık verdi. Ey adam! Kim beni üzerinde yargıç ya da hakem yaptı? Sonra onlara, o dinleyen insanlara dikkatli olun dedi. Her türlü aç gözlülükten sakının. Çünkü insanın yaşamı malının çokluğuna bağlı değildir. Yani bu önemli temel bir prensip İsa Mesih'in bakış açısından. İnsanı insan yapan sahip olduğu şeyler değil. Paramız, mal varlığımız, işte arabamız, yatımız, evimiz, dairemiz değildir. Gerçekten bize değer katan. Bizi değerli kılan en başta Tanrı ile olan ilişkimiz ve ondan kaynaklanan karakterimiz, onun dışındaki ilişkilerimiz. Yani parasal değerler çok çok aşağılarda. Yani bizi gerçekten insan yapan bunlar değil, hatta tam aksine bizi insanlıktan çıkartan şeylerdir bunlar ne yazık ki. O yüzden ne diyor? Her türlü aç gözlülükten sakının. Başka yerde Pavlus aç gözlülüğü putperestliğe benzetir. Niye? Çünkü insan orada sahip olduğu o şeylere bir yerden sonra taparcasına bağlı olabiliyor. Ve bu onu bütün diğer ilişkilerinden de soğutabilir, Tanrı'ya karşı da düşman hale de getirebilir. Bu anlamda açgözlülük çok korkunç bir şey. Zaten tarihin en başına döndüğümüz zaman günahın ilk çıkış noktasında ne görüyoruz? Açgözlük görüyoruz. İlk günah nerede çıktı? İbliste çıktı. İblis ne yaptı? Tanrı'ya göz dikti. Tanrı'nın yerine göz dikti. Yani Tanrı geçmek sola üzerinden artık kendi tahtını kurmak istedi. Orada bir açgözlülük, bir gurur, bir kibir vardı. İşte yıkılışımıza, düşüşümüze sebep olan şeylerden bir tanesi açgözlülüktü. O yüzden diyor ki bundan sakının diyor. Sakının. Çünkü insanın yaşamı malının çokluğuna bağlı değildir. Sonra üzerine şöyle güzel bir hikaye anlatıyor İsa. Diyor ki İsa onlara şu benzetmeyi anlattı. Zengin bir adamın toprakları bol ürün verdi. Adam kendi kendine ne yapacağım? Ürünlerimi koyacak yerim yok diye düşündü. Sonra şöyle yapacağım dedi.
Ambarlarımı yıkıp daha büyüklerini yapacağım. Bütün tahıllarımı ve mallarımı oraya yığacağım. Kendime ey canım yıllarca yetecek kadar bol malım var. Rahatına bak, ye iç, yaşamın tadını çıkar diyeceğim. Yani adam burada ne yapıyor görüyoruz yani ne güzel. Resmen piyangoyu kazanmış gibi. Yani baya baya bir mahsul toplamış. Artık ambarları yetmiyor. Daha büyüklerini, daha büyüklerini yapacağım derken ne diyor? Dikkat edersiniz adam kendi kendine konuşuyor. Yani Tanrı yok bu hesapta. Tanrı izin verirse işte acaba Tanrı gerçekten lütfeder mi? Ömür verir mi? Diye öyle bir şey yok. Öyle bir kaygısı yok. Ne diyor? Kendi kendine konuşuyor bu adam. Kendime ey canım yıllarca işte bu kadar çalıştın işte ye iç keyfine bak diye kendine konuşuyor. Ama hikaye şöyle devam ediyor. Ama Tanrı ona ey akılsız dedi. Bu gece canın senden istenecek. Biriktirdiğin bu şeyler kime kalacak? En can alıcı soru bu değil mi? Her an gidebiliyoruz. Ölüm kapımızı çalabilir. Ve Rab diyor ki sen böyle düşündüğün için bu akşam bitti senin sıran. Artık bütün bu biriktirdiklerin, bu kadar emek verdiğin şeyler kime kalacak? Kim bilir belki tefecilerin eline gidecek. Kim bilir belki devletin eline düşecek. Kim bilir belki çocuklarını alıp bunu çarçur edecek birkaç gün içerisinde. Ama bunlar sende kalmayacak. Çünkü kefenin cebi yoktur diyoruz. Evet, hiçbir şey bu dünyadan götüremeyiz. Eyüp'ün dediği gibi bu dünyaya çıplak geldik, bu dünyadan çıplak gidiyoruz. Hiçbir şey götüremiyoruz beraberimizde. Sonra İsa şu noktayı, şu cümleyi söylüyor. Kendisi için servet biriktiren ama Tanrı katında zengin olmayan kişinin sonu böyle olur. Evet, ağır bir şey ama ne demek istiyor bununla? Evet, bu kişi kendine göre zengindi ama Tanrı'ya göre zengin değildi. Karakteri sıfır. Yani bir tek kendini düşünmüştür. Biriktirmiş, biriktirmiş ve bütün bunlar çöpe gidecek günün sonunda diyor. İlerleyen ayetlerde İsa Mesih'in öğrencileri artık soruyor kendisine, iyi de bu dünyada yaşamak için bunlar lazım değil mi? Tabii ki lazım. Ne yapacağız? İsa diyor kaygılanmayın. Siz kendinizi Rab'be teslim edin. Siz öncelikle onun egemenliği, onun doğruluğu ardından gidin. O size gereken her şeyi sağlayacaktır. O biliyor neye ihtiyacınız olduğunu. Ne yiyeceğiz, ne içeceğiz diye düşünüp tasalanmayın diyor. Dünya ulusları hep bunların üzerinde kaygılanır ama siz Tanrı'nın çocuklarısınız. Bunlar için bu şekilde kaygı duymaya gerek yoktur. 32. ayet diyor ki korkma ey küçük sürü.
Çünkü babanız egemenliği size vermeyi uygun gördü. Önemli olan bu dünyanın yerimiz değil, bu dünyadaki pozisyonumuz, mal varlığımız değil. Önemli olan bir sonraki Mesih'in krallığındaki pozisyonumuz ve yerimiz. Ve sonra bu cümle ile tamamlıyor İsa Mesih. 34. ayet diyor ki, hazineniz neredeyse yüreğiniz de orada olacaktır. Bu temel bir prensip Mesih için. Hazineniz neredeyse yüreğiniz orada olacak. Bu bir gerçektir. İnsanın çok mal varlığı varsa hep gözü orada. Akşam uyuyamaz. Acaba tefeciler geldi mi? Acaba efendim bir deprem mi oldu? Acaba işte beklediğim gibi yatırım kazanıyor mu, kazanmıyor mu? Yani her nereye çok para yatırıyorsak yüreğimiz oraya gidiyor. Evet, canımız orada adeta ve rahat edemiyoruz. Ve bu çok büyük bir tuzaktır. İşte bu prensipleri şimdi bu prensipleri kullanarak işte bitcoin, kripto paralarına bir gelelim. Tamam. Şimdi Kutsal Kitap bununla ilgili aslında bize çok önemli bazı öğretiler veriyor. Yani bu gibi konuları nasıl ele alacağız? Bir yerde Pavlus 1. Korintliler mektubunda 6. bölüm şöyle küçük bir test veriyor bizlere. Hani biri sorabilir, yani ben paramla istediğimi yapamam mı? Tabii ki yapabilirsin. Ama bir, bunu unutma ki o para senin değil. O parayı kazanmak için sana kabiliyet veren biri vardır. Sana akıl veren biri vardır. Onu yok saymayı kesinlikle düşünme. O zaman böyle yaparsan bu budala zengin adam gibi sen de telef olursun. Evet, bir şeyler biriktirmişizdir Rabbin lütfuyla diyelim. Peki onunla ben istediğimi yapamam mı? Tabii ki yapabiliriz. Ama nasıl kullandığımız ve yüreğimizi neye verdiğimiz çok önemli. Bakın 1. Korintliler 6. bölüm 12. ayet Pavlus şuna cevap veriyor. Bana her şey serbest diyorsunuz. Ama Pavlus cevap veriyor. Her şey yararlı değildir. İkincisi, bana her şey serbest diyorsunuz ama hiçbir şeyin tutsağı olmayacağım diyor. Bu çok önemli diyor. Karşımdaki şey, belki ben içebilirim ya da yiyebilirim ya da paramı şöyle ya da böyle harcayabilirim diyebilirsiniz. Doğru. Ama ben iki kriter burada uygulayacağım diyor Elçi Pavlus. Birincisi, bu yaptığım şey, içtiğim, yediğim, harcadığım şey benim için bedenen, ruhen, her yönden yararlı mıdır? Sağlıklı mıdır? Gerçekten benim için iyi olan bu mudur? Tanrı'nın istediği midir? Yoksa mesela bugün birileri kalkıp diyebilir ama ben böyle içmeyi severim. Ama kardeşim, bu senin sağlığına zararlıdır ki o sağlığı veren Tanrı'dır. O bedeni sağlayan Tanrı'dır. Bunun dışında aynı zamanda aileni, çocuklarını ve başkalarını da düşünmek zorundasın. Sadece kendini değil, civarındaki, etrafındaki insanları da düşünmek zorundayız. Bu birinci o zaman kriterdir. Gerçekten paraları yatırabiliyoruz. İstediğimiz gibi oraya buraya, belki hani dersiniz ki bu bence çok iyi bir yatırım, tamam. Ama senin için yararlı mı? Mesela sağlığını nasıl etkiliyor?
Ailenle olan ilişkini nasıl etkiliyor? Eşinle olan ilişkini nasıl etkiliyor? Tanrı'yla olan ilişkini nasıl etkiliyor? Bu gibi şeyleri düşünmek, sormak da gerekiyor. Ondan anlarız gerçekten yararlı olup olmadığını. Ama ikinci bir kriter daha var ki bu bence bu tür parasal konular için çok önemli. Ne diyor? Her şeyin tutsağı olmayacağım. Bu ikinci kriter. Evet, paramızı istediğimiz gibi harcayabiliriz diyebilirsiniz. Ama bu harcadığınız şey sizi tutsak ediyor mu? Paranızı koyduğunuz yerde artık yüreğiniz orada kalıyor mu? Gözünüz orada kalıyor mu? Gözünüz daha gittikçe büyüyor mu? Bu ne oluyor? Bu bir tutsaklığa yol açıyor. Yani bu bir tür bağımlılığa gidiyor. Ve gerçekten bence en büyük tehlike burada, bu gibi yatırımlarda bu oluyor. Yani bunu kendim kullanmadığım için kripto paraları belki adıma konuşamam ama çok değer verdim. Genç bir kardeşimiz vardı bizim kilisemizde. Ve günün birinde işte anlattı bana, işte ben girdim bu işin içerisinde. Tamam dedim, bir bakalım nasıl olacak. Ama baktım ki günler geçtikçe bu genç kayboluyor ortadan. Yani hatta bazen bakıyordum kilise içerisinde habire böyle telefonuna bakıp duruyor. Böyle beni dinlemiyor yani. <laughs> Telefonuna bakıyor. Acaba artıyor, bir gülümsüyor, bir coşuyor, bir mutsuz oluyor. Yani bütün ilgisini, bütün odağını almıştır bu para işi. Yani sürekli oradaydı. Artık bizden kopmuştur. Yani sanal bir dünyada yaşıyordu. Dedim değerli kardeşim, ben ismini vermeyeyim. Ama değerli kardeşim böyle olmaz. Hani ne oluyorsun? Ya abi işte kontrol etmem lazım, takip etmem lazım. İşte oraya mı, buraya mı, nasıl, nereye kaydıracağımı bilmem lazım. Baktım ki bu resmen piyangoya bir bahise dönmüştür. Yani sürekli oralarda geziyor ve artık normal hayattan kopmuştur. Şükürler olsun o değerli kardeşimiz kısa bir aradan sonra bunun yanlış olduğunu anlamış. Dahası biriyle nişanlandı ve evlendi. Artık bu işler tarih oldu, geçmişte kaldı. Umarım bir daha bulaşmaz bu değerli kardeşim buna. Çünkü baktım ki gerçekten sağlıklı değil onun için. Bu onda bir bağımlılık yarattı. Hani orada durup da diyemedim kendisine bu günahtır. Tamam, günah demek çok ağır olur belki ama senin için bu gerçekten sağlıklı değil. Farkında mısın? Sürekli sen oracıktasın. Sürekli gözün orada. Sürekli onunla meşgul oluyorsun. Ve bu bir yerden sonra gerçekten bahisten farksızdır. Çünkü sürekli düşün, ona mı, şuna mı yatırım yapayım, edeyim. Tamam, yatırım güzeldir. Ama bütün hayatımızı işgal ediyorsa burada bir sorun vardır. Yaşam denen bu olaydan bir keyif alamıyorsak, sevdiklerimizle bir araya gelemiyorsak ya da bir araya geldiğimizde de hep meşgul ise aklımız, o zaman hayatın bir tadı kalmamıştır. Bu doğru olamaz. O yüzden Pavlus ne diyor? Ben kendime şu soruları sorarım der. Birincisi, bu yararlı mı benim için? İkincisi, tutsaklık ediyor mu?
Bağımlılık yapıyor mu? Ve işte bu tür işleri yapan arkadaşlarıma ben hep bunu sorarım. Kardeşim bu seni nasıl etkiliyor? Civarındaki, etrafındaki kişileri nasıl etkiliyor? Senin yüreğini alıp götürüyor mu? Eğer öyleyse hiç gerek yok. Hiç gerek yok. Çünkü hani para sahibi olmak güzel bir şeydir. Ama eğer bu bizi alıp götürüyorsa bu artık bir baş belası oluyor. Başka yerde zaten Pavlus uyarıyor imanlara. Diyor ki bakın kardeşler diyor. Para sevdalığı var ya her tür kötülüğün köküdür. 1. Timoteos 6. bölüm ve 10. ayet. Para sevdalığı, parayı sevmek, paranın peşinden koşmak her tür kötülüğün köküdür. Görebiliyoruz bugün insanlar para uğruna neler neler yapıyorlar. Doğru değil mi? İnsanlar bir para uğruna orada kendini kaybediyorlar. Acı şeyler bunlar. Daha bu geçen günlerde Antakya'daydım. Orada binalar yıkılıyor. Ve mecbur yıkılan binaların etrafında askerler koymak zorundalar. Niye? Çünkü millet oraya gidip yağmalamak istiyor. Yeri gelende birçok böyle şeyler, acı şeyler duymuşuzdur. Yani nasıl bir hastalık bu? Ve gerçekten de öyledir. Bizim eskiden yaşadığımız Diyarbakır civarında işte bu konuda böyle altın avcıları vardı. Ve hazine peşinde bunlar sürekli olarak yani hastalık derecesinde oradan buradan hani nerede baksan birbirini öldürecekler. Küçük bir hazine için ya da bir yerlerden bir harita geldi mi gelmedi, insanlar bu konu üzerinde gerçekten hasta olabiliyorlardı. Hiç unutmam, hatta Diyarbakır'a ilk yerleştiğimiz zaman daha yeni yerleştik. Kapıcı geldi kapımıza. Dedi abi sende harita var mı? Ben tabii ki anlayamadım. Dedim harita mı? Arkadaşım nereye gidiyorsun? Yani Ankara'ya mı, İstanbul'a mı, Adana'ya mı? Nasıl bir harita istiyorsun? Ya abi dalga geçme. Harita yok mu sende? Yani nasıl bir harita yani? Yol haritası mıdır? Nereye gidiyorsun? Hiç anlayamadım yani. Meğer ki kendisi defineciymiş. Ondan sonra ya abi yapma işte hani bilirim sen Hristiyansın, mutlaka bir bildiğin var, bir yerlerden bir hazine için gelmişsindir. <laughs> Ben orada şok oldum. Ya hayır kardeşim, öyle bir şey yok bende. Harita da yok bende. Hatta yıllar içerisinde birçok kişi bana gelip bir haritalar göstermek de istediler. Abi işte sen bundan anlarsın, şu dilinden anlar mısın, gösterir misin derim. Hayır kardeşim, benim bununla hiç ama hiç ilgim yok. Bulursan da bir şey haberim olmasın lütfen. Ben istemiyorum. O zaten benim değil. O benim alın terinle kazanılacak bir şey değildir. Lütfen hiç bırakın bu sevdalığı. Gerçekten çünkü bu insanları her türlü kötülüğe sevk edebiliyor. Tam aksine mesela bugünlerde Antakya'dan bahsettik. Yani böyle bir deprem anında insan gerçek servetini öğreniyor. Yani belki o depremin hemen öncesinde insanlar belki borsayı tartışıyorlardı. İşte belki mal varlıklarını konuşuyorlardı. Belki bir daireler almayı düşünüyor. Belki araziler konuşuyorlardı ama o deprem olur olmaz ilk düşündükleri şey arazi, daireler, bankadaki paralar değil. İlk düşündükleri şey aileleriydi.
Eşleri, çocukları, babaları, anneleri. Evet, her şey, herkes her şeyi bir kenara attı. Resmen o yıkılan binaların içine atladı sevdiklerini kurtarmak için. Oradan anlıyorsun, gerçek hazinemiz budur. Ama ne olur, dünya bizi alıp götürüyor. Maddi konular bizi gerçekten çok yanlış yerlere götürebilir ve buna çok ama çok dikkat etmek lazım. O zaman ne diyebiliriz bu kripto paralar ve benzer şeyler için? Ben diyorum ki dikkatli olun. Dikkatli olun. Elbette ki yatırım yapmak güzeldir ama aynı zamanda bu bizi alıp götürmesin. Bağımlılık yapmasın. Bizi sevdiklerimizden uzaklaştırmasın. Bakın bir benzetme daha anlatayım sizlere. Bu da Luka 16. bölüm. Yani elbette ki yatırım iyidir ama nereye, kime, nasıl yatırım yaptığımız çok önemli. İsa burada ilginç bir benzetme anlatıyor. Başta belki anlayamayabiliriz ama burada kurnaz bir kahya söz konusu. İsa öğrencilerine şunları anlattı. Dedi ki zengin bir adam, bir kahyası vardı. Kahya efendisinin mallarını çarçur ediyor diye efendisine ihbar edildi. Efendisi kahyayı çağırıp ona nedir bu senin hakkında duyduklarım? Kahyalığının hesabını ver. Çünkü sen artık kahyalık edemezsin. Adam üçkağıtçı çıkmış. Kahya ne yapıyor? Kurnazdır. Diyor ki şimdi ben işsiz kalacağım, dışarıda kalacağım. İşte kazma kürek sağlayamam bu saatten sonra. Ne yapacağım? İşte çağırıyor orada borçlu olan o insanlardan bazısını ve borçlarını böyle indiriyor, kesiyor yarı yarıya neredeyse. Ve amaç nedir? Ben bu işten çıktıktan sonra bunlar yüzüme baksınlar. En azından birkaç tane dostum olsun etrafta. Ve bunu yaptıktan sonra ilginçtir. Efendisi ne diyor? Efendisi dürüst olmayan kahyayı akıllıca davrandığı için övdü. Gerçekten bu çağın insanları kendilerine benzer kişilerle ilişkilerinde ışıkta yürüyenlerden daha akıllı oluyorlar. Yani efendisi onu ne diye övdü? Zaten yaptığı şey yanlış oldu belli. Yani dürüst değildi. Yani üçkağıtçı çıktı ama ne demiş orada efendisi? Akıllı seni var ya. Yani sen bu işten çıkacağını, seni çıkartacağımı bildiğin için böyle davrandın. Helal olsun sana yani o kadar böyle insanın kafası çalışır. Ne diyor İsa? Diyor ki bak bu adam dünyevi. Bu insan günahkar biri. Dürüst olmayan bir kahya ama bak ne diye düşünüyor? Baktı ki paradan daha önemli bir şeyler var. Evet, mal varlıktan, konumdan, işten daha önemli bir şeyler var. O da nedir? İlişkiler, insanlar. Ve son anında adam ne yaptı? Gitti patronun parasını bu ilişkilere yatırdı. İsa ne diyor? Şöyle tamamlıyor. Diyor ki size şunu söyleyeyim. Dünyanın aldatıcı servetini, mal varlığını vesaire kendinize dost edinmek için kullanın ki bu servet yok olunca sizi sonsuza dek kalacak konutlara kabul etsinler. Ne diyor? Kendinizi bir sonraki hayata hazırlayın. Ve şu anda elimizde bir şey mi var? Bunu kendinize ya da sadece biriktirmeye de bakmayın. Bakmayın. Yoksa burada kalan biriktirilen her şey yok olup gidecek. Ama ilişkilere, Ve insanlara bunu böyle yatırım yaparsanız bunun ebediyen bir faydası olur. Tabii ki dürüst olmayan bu kahya gibi değil, dürüstçe davranarak Tanrı'dan almış olduğumuz servet her neyse, miras her neyse bunu insanlara yatıralım. Sonsuza dek ebedi bir yatırım yapalım bunlarla. O zaman ebediyen biz bunun karşılığını alacağız. İşte bu şekilde İsa burada bu sözlerle aslında bize en doğru yolu göstermiş oluyor. O zaman şimdi ne diyebiliriz bunun için? Evet, ne dedik? Çok dikkatli olmak lazım. Her şeyden önce yüreğimize dikkat etmek lazım. Evet, motivasyonumuz nedir burada? Eğer motivasyonumuz sadece hani zengin olmak, cirit atmak, işte başkaları solayıp geçmek, işte bir yerlerde isim yapmaksa bütün bunlar günün sonunda yok olacak. Ama motivasyonumuz Tanrı'dan almış olduğumuz bu nimetleri güzel bir şekilde yatırarak insanlara hizmet etmek ise o zaman emin olun Tanrı'dan her zaman alırsınız. Hiç eksiğiniz olmaz. Bu Rabbin vaadi aslında. İsa dedi ki siz öncelikle benim egemenliğim ve doğruluğun ardından gidin ve ben size her şeyi sağlayacağım. Ben bunu kendi hayatımda gördüm. Zengin değilim. Emin olun zengin de olmak istemiyorum. Zenginlerin bu hallerine baktığım zaman üzülüyorum onlara. Ama ne varsa bende her zaman başkalarına harcamaya çalıştım ve hep bunun bereketini gördüm. Bizim kilisemize çok değer verdiğimiz bir abimiz var. Aslında oldukça başarılı bir iş adamı. Ama ne yapıyor? Sürekli olarak başkalarına işte işe alıyor, ihtiyacı olan insanları keşfediyor, getiriyor, onlara iş buluyor, ev bark sahibi kılıyor. Elinde ne varsa hemen getiriyor. Geçen gün bana bir demet para getirdi. Dedi ki bunu kullanın. Türkiye'de kimin ihtiyacı varsa baktım açtım, binlerce böyle pound sterling. Yani şaşırdım. Hani adam için bu çok kolay. Niye? Çünkü gözü o parada değil. Yüreği orada değil. Çok rahat bir şekilde bunu verebiliyor sağa sola. Çünkü hiçbir zaman için kendini bu işe o anlamda vermedi. Kazandıklarını hep vermek için, paylaşmak için kullanmıştır. Ve bu gerçekten güzel bir şey. Düşünebiliyor musunuz? Yani Tanrı'nın elinde nice nimetler vardır. Yapmak istediği harika işler vardır. Ama o kimi arıyor? Güvenilir bir kahya arıyor. Bu beyefendi gibi güvenilir, bunu paylaşacak birini arıyor. Ama mesela ben eğer dürüst olmayan, böyle bencil bir kahyaysam, Tanrı bakar bana verdiğini ben kendime harcadım, bitirdim. Dahası gelir mi? Devamı gelir mi? Gelmez. Rab güvenilir kahyalar arar. Eğer bizler gerçekten o yüreğe sahip isek emin olun hiçbir eksiğimiz olmayacaktır. Tabii ki insanlar der ki ama Can Bey ben piyangoyu kazanırsam var ya alırım, hepsine dağıtırım, herkese veririm.
Hadi bakalım. Bunu söylemek kolaydır. Ama piyango kazananlara bir bakın. Çoğu bunu yapamıyor o parayı gördükten sonra. Bu iş küçük işlerde başlar. Şimdi elinize belki 1 milyon dolar değil, belki 1 dolar var. Onu nasıl harcıyorsunuz? Onu nasıl idare ediyorsunuz? Odur önemli olan. Küçük işlerde güvenilir olan büyük işlere konulur der İsa. Rab küçük işlerde bizi dener. Eğer bizler güvenilir bir kahya olur çıkarsanız Rab bizi daha büyük işler, daha büyük sorumluluklar verir. İşte günün sonunda bu konuyu şöyle kapatabiliriz. Parasal konularda her şeyden daha önemli olan şey yüreğimizdir, motivasyonumuzdur. Çünkü hazinemiz neredeyse yüreğimiz orada olacak. Hazinemiz para, pul, altın değil, araziler, arsalar değil. Hazinemiz insanlar olsun. Hazinemiz Tanrı olsun. Biz sonsuz yaşamı gözlemleyelim. Oraya yatırımımızı yapalım. Ve gerçekten bunun karşılığı da ebediyen olacağı kesin. O zaman kardeşler bu konuda sizi teşvik edeyim. Evet, belki yatırımı yapmak istiyorsunuz. Yapın. Dikkatli olun. Aynı zamanda yüreğiniz oraya odaklanmasın. Onu Rab'be verin. Ama yüreğinizi her zaman insanlardan yana, Tanrı'dan yana olsun. Rab sizi bereketlesin.